Kalkıp bunu bu kadar rahatlıkla söyleyemez. Şunu söyleyebilir sadece, etkili soruşturma yöntemleri olmadığı için bu konuya net cevap veremiyorum ama bu iddialar ciddiyetle değerlendirilmelidir diyebilir. Çünkü hükümet sözcüsü değilsiniz. Bastırma açısından da yapılması gereken şey şudur. Orada da uluslararası ölçüt belli. E, gözaltına alınan kişinin gözaltı giriş ve çıkış raporları İstanbul Protokolüne uygun alınıyor mu alınmıyor mu? Avukat olarak gidip de bu şekilde görüşme yapıp evet ben İstanbul Protokolüne uygun rapor aldım diyen varsa ben diyecek bir şey e, bulmuyorum ama bunun Türkiye'nin genelinde yaygın olmadığını çok net bir şekilde biliyoruz. Özellikle bu dönemde. İşkencenin engellenmesinin en önemli e, verisidir bu. İstanbul Protokolüne uygun bir şekilde raporlama yapılması. Şimdi e, savunma hakkı yine çok ciddi anlamda e, örselenmiş durumda. Ben baroların bu konuda da, benim uzmanlık alanım değil e, Çiğdem e, Hoca gibi e, ceza hukuku, ama şunu görebiliyorum. Bakın e, olağanüstü halde aldığınız önlemler, hep geçici vesaire diyoruz ya, savunma hakkı açısından sonradan onarılamayacak bazı sıkıntılar yaratıyor. Şöyle ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye üstünden verdiği ve artık netleşmiş bir karar var. Salduz kararı. Salduz kararı avukata erişim hakkının davanın en baş başında korunmasının güvence altına alınmasını gerektiriyor. Neden? Sonradan, sonradan aldığınız önlemlerle ilk baştaki avukata erişim hakkında sağlayacağınız güvenceleri e, ortadan, pardon, onun engellenmesinin yarattığı sıkıntıları ortadan sonradan kaldıramıyorsunuz. Şimdi e, bu davalarda e, sıklıkla gördüğümüz e, hususlar avukatın e, müvekkile erişimi ve avukatın dosyaya erişimiyle ilgili ciddi sorunlar. Hep bu e, altıncı maddenin, sözleşmenin altıncı maddesinin birinci fıkrası açısından değerlendiriliyor. Halbuki beşinci maddenin dördüncü fıkrası, yani tutukluluğun devamının meşruiyeti açısından da bir sorundur. Benim görebildiğim çok sayıda dosyada, gizlilik kararı olan dosyada ee, o kadar keyfi tutuklama devamına ilişkin kararlar var ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konuda şunu söylüyor. Çok istisnai olarak ola ki bu kararı alırsanız, gizlilik e, kararını alırsanız, adil yargılamayı dengeleyecek başka önlemler aldığınızı göstermeniz lazım. Bizdeki gizlilik kararları e, sadece e, Allah'la hakimin arasında. O kararı alıyor, gerekçesini hiçbir zaman açıklamıyor ve onu giderecek silahların eşitliği ilkesini, bakın sadece adil yargılanmada değil, tutukluluğun hukuka uygunluğu açısından dengeleyecek hiçbir e, şeyi de ardından e, yapmıyor. Onun için savunma hakkının çok boyutlu olarak saldırı altında olduğunu görüyoruz. Şimdi bu dönemde yine karşılaştığımız çok önemli bir şey.
Yani bu OHAL niye ilan edildi? Bir darbe girişimi var. Bu darbe girişimini e, soruşturmak için. Özü budur. Öyle değil mi? E, devleti temizleme işini de bununla yapamazsınız. Bununla burada başlayabilirsiniz ama o halde devleti temizleme işini yapamazsınız. Onu zaten daha açık ve şeffaf yürütülmesi lazım. Biraz sonra söyleyeceğim. Ama burada ne yapıyorsunuz? Efendim, e, Haziran Hareketi bildiri dağıtıyor. Onları gözaltına alıyorsunuz. Barış için akademisyenler metin imzalıyor. Onları e, kamu hizmetinden çıkarıyorsunuz. Efendim, Özgür Gündem gazetesini, bakın olağanüstü halin gürültüsü içerisinde olanlar var bir de. Çünkü bu olağanüstü hal yetkisiyle değil, geçici olarak, her ne demekse geçici olarak kapatıyorsunuz. Her ne demekse dememin nedeni şu, evet anayasada böyle bir hüküm var ama doğrudan uygulanabilir bir hüküm değildir. Anayasanın doğrudan uygulanabilir bir hükmü değildir o. İkincisi, orada geçici dedi diye siz geçici olarak diyemezsiniz. Siz süresini koyacaksınız. beş gün mü, on gün mü? O bile, bakın beş gün bile sözleşmeye açıkça aykırı, onu net olarak söyleyeyim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Ürper Türkiye kararına bakarsanız göreceksiniz. Eğer terörle mücadele kapsamında bir gazetenin e, ifade özgürlüğünün sınırlandırılabileceğine dair bir karar verdiyseniz o nüshasını toplatırsınız. Sonraki şeylerini engelleyemezsiniz. Zaman zaman şu söyleniyor, ben ister istemez dağılıyor konu ama geleceğim <laughs> şeye, kamu görevlileri meselesine. Gazetenin terör örgütünün yayını olduğu söyleniyor. Benim tez izleme komitesinde yer aldığım bir doktora tezinde gördüğüm şey şu. Beş tane seçilmiş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı, ağır insan hakları ihlallerini ilgilendiren, olay gerçekleştikten sonra bu olayları haberleştiren tek gazete Özgür Gündem bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, tekrar önceden kapatılmadan öncesinde. Mahkeme karar verdikten sonra da en kapsamlı olarak e, haberleştiren. Onun için bir gazeteye baktığınızda bir gazetenin e, getirdiğiyle götürdüğüyle beraberinde e, muhasebesini yapmanız gerekir. E, bu ifade özgürlüğü açısından çok ciddi bir sorun olarak karşımıza duruyor. Ama bir OHAL yetkilerinin K H K'lar dışında da keyfi olarak her konuda kullanıldığını e, görüyoruz. Şimdi zaman zaman bir karşılaştırma yapılıyor. Onu da vurgulayıp esasa e, geçmek istiyorum. E, on iki Eylül ile bugünün kıyaslaması. E, ben doğru bir kıyaslama olmadığı kanaatindeyim. E, şimdi on iki Eylül tarzı müdahaleler ve sonrasındaki uygulamalar bugün dünyanın hemen hiçbir yerinde yok. E, o yüzden mesela hani işkence, o günün işkenceleriyle bugünü kıyasladığınız zaman daha e, olumlu sonuçlar elde ettiğinizi söyleyebilirsiniz. Ama mesela bahsi geçen bin dört yüz ikiliklere bakarsanız, bin dört yüz ikilik olan, birçoğu da işte bizim hocalarımız, beş bin kişiyle sınırlıydı. Şimdi yüz bin insandan bahsediyoruz. Yine duymuşsunuzdur, kırk bin kişilik yeni bir listeden bahsediliyor. Yani doksan dört, hayır toplamı ha, doksan dört, evet. Şimdiden geçtik onu zaten akademisyen olarak ama toplamda bütün sayı beş bin. Halbuki şu anki uygulamada yüz bin civarında bir rakamdan bahsediyoruz. Bir K H K daha gelmesiyle yüz elli binden bahsediliyor. Türkiye'nin nüfusu iki katına çıkmışsa beş bini on bin yapın, on beş katı daha fazla insanın bu OHAL uygulamasından etkilendiğini görüyoruz. Bir de tabii bahsedildi, Türkiye'de zaten olağanüstü hal vardı. Ee, büyük konuşmamak gerektiğini Türkiye bize her seferinde öğretiyor. Mesela beş bin altı yüz elli bir sayılı yasaya biz sansür yasası diyorduk. Sonradan öyle sansür hükümleri getirdiler ki o yasaya. Ee, hiçbir şeyi önceden söylememek gerekli. Eğer bu sansürse daha önceki neydi durumunda e, kalıyorsunuz. Şimdi o zaman da olağanlaşmış bir olağanüstü halden bahsediliyordu Türkiye'de. Çünkü suç ceza hakimlerinden tutun da terörle mücadele kanunu uygulamalarına, sokağa çıkma yasaklarına kadar zaten olağan bir hukuk e, düzeninde problemle e, problemli olacak bir sürü hususun devamı e, söz konusuydu. Şimdi tabii onlar aynı zamanda bu olağanüstü hal kanunu kararnameleri için araçsallaştılar. Suç ceza hakimleri bir numaralı aracıdır olağanüstü hal e, düzeninin e, devamını. Şimdi bu memuriyetten çıkarılma meselesine de bu boyutuyla bakmak gerekir. Barolar açısından da. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla barolar bunu hiç dert etmiyorlar. Yani savunma hakkı deyince sadece gözaltında e, savunma hakkı gibi e, bir durumla karşı karşıyayız. Ama bizzat hukukçuların kendisi bunlara karşı ne yapılacağı konusunda bir fikir sahibi olmadıkları gibi buradaki usulün kendisini sorunsallaştırma konusunda da bir e, e, eksiklikle karşı karşıyayız. Biraz sonra bahsedeceğim. E, birincisi ben e, bu olağanüstü hal kanunu kararnamesindeki görevden çıkarılmanın bir ceza hukuku uygulaması olduğu kanaatindeyim. Gerekçesini söyleyeceğim neden. Bir ceza hukuku uygulaması herhangi bir hukuki savunma, e, delil sunma, silahların eşitliği ilkesinden yararlanma olmaksızın e, gerçekleştiriliyor. Şimdi zaman zaman şunu siyasi iktidardan duruyoruz. Dünyada eşi benzeri görülmemiş. Evet, yani hani çok az ülkenin herhalde uçağı meclisini bombalamıştır. Hatta çok az değil, bir tane ama e, e, bunun absürtlüğünü ve korkunçluğunu bir kenara bırakıyorum. Ama ilk defa bir rejimin daha önceki bir rejimle hesaplaşmasıyla da karşı karşıya değiliz. Ha şu anlamda da bir ilkle karşı karşıyayız. on küsür sene boyunca kendisi işbirliği yaptıktan sonra bir grupla o grubu temizleyen ilk iktidar olma özelliği olabilir. Ama e, normal koşullarda bir sürü ülkede daha önceki rejimin kalıntılarıyla mücadele imkanı vardı. Ve bakarsanız aslında oradaki düşmanlık daha fazla. Hani rejim değişiyor tamamen.
Şimdi bunun bir yolu ve yordamı var. Israrla ve e, defaatle e, Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nin e, bir me- metnine referans veriyor bütün e, uluslararası hukuk e, mekanizmaları bu konuda. Hangi konuda? Buna lustration diyorlar, arındırma. Yani devletin o eski rejimin kalıntılarından temizlenmesi meselesi. İntikamla hareket etmeyeceksiniz, hukukun üstünlüğüne e, bakarak hareket edeceksiniz deniyor. Şimdi burada bir intikam hukukuyla karşı karşıyayız. Hiç hoşlanmadığımız, haz etmediğimiz insanlar da bunun içinde olabilir. Ama hukuk intikam kabul etmez. Şimdi zaman zaman biz bu çıkışları yaptığımızda dünyayı sen mi kurtaracaksın şeyle karşılaşıyoruz ya, Nirvana'ya ulaşan varsa oraya gidelim beraber. Ama bizim hukuktan başka savunacak bir şeyimiz yok. Bunu da bir insan hakları hukukçusu, bir insan hakları aktivisti koşulsuz ve şartsız herkes için savunmak durumundadır. Evet, bunu bir hastalık ve şey veba gibi görebilirsiniz bizler için ama bunun da başka koşulu yoktur. Biz onun için herkes için hukuku savunmak e, durumundayız. Şimdi bu atılan kişi, şeyler, e, kişilerin durumu e, iki temel grupta Çiğdem Hoca'nın söylediği gibi sınıflandırılabiliyor. Bir tanesi e, bu K H K'larla e, verilen yetkiyle atılan kişiler. E, biri de K H K'larla listelenmek suretiyle e, atılan, e, kamu hizmetinden çıkarılan, pardon atılanı öyle hani çok e, şeyle kullanıyoruz amiyane, kamu hizmetinden çıkarılanlar. Şimdi tartışma şu, acaba bu kişiler açısından hangi hukuk yolu kullanılmalı, nasıl bir yol takip edilmeli e, ve bu hukuk, burada hukuka aykırılık varsa nasıl tespit edilmeli? Öncelikle şunu söyleyeyim, esasa giremediğimiz için bence hepsi açısından hukuka aykırılık var ama e, hani bunun incelenmesi e, gerekirse diye söylüyorum. E, şimdi e, bu arada tabii on beşinci madde meselesi söylendi. Şunu ifade edeyim. E, olağanüstü halin ilanını anayasa hukuku açısından değerlendirdik ama bir de uluslararası hukuk ve insan hakları hukuku açısından bakmak lazım. Burada e, en azından bu durum için üç tane koşulun varlığından bahsedebiliriz. Yani bildirimde bulundu, bazen de yanlış bir şekilde askıya aldı ifadesi kullanılıyor. O derogation'ı Türkçe'ye çevirirken bu şekilde kullanıldığı için bu sözleşmenin etkisiz hale geldiği anlamına gelmiyor. Zaten konseyin yetkilileri de bunu açıkladılar. Ama peki ne anlama geliyor? Yani bu bildirim ne zaman hukuken geçerlidir sorusunu en başta cevaplamak lazım ki ondan sonra diğer başvurular hakkındaki duruma bakabilelim. Birincisi, e, Ulusun milli güvenliğini tehdit eden bir durumun varlığı e, gerekiyor. Bugüne kadar bu tür bir olayda e, bunun reddedildiği mahkeme tarafından söz konusu olmadığı için bunun geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bunun dışında şu unsurların da varlığını arıyoruz. Birincisi, hükümetin bildirimi alınan önlemleri içeren nitelikte midir? Bugüne kadar bu yönde herhangi bir ihlal kararı yok AİHM'in. Bununla birlikte AİHM buna bakacağını söylüyor. Yani siz şöyle bir şey yolluyorsunuz. Ben altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki hepsini askıya aldım. O günü kurtarmış olabilirsiniz ama AİHM daha sonra şuna bakıyor. Bildirimde bulunduğun şey bunu kapsayacak genel bir e, intiba sunuyor muydu? Şimdi kamu hizmetinden çıkarılanlar açısından hükümetin sunduğu bildirimin bunu taşımadığı kanaatindeyim ben. Onun için zaten bu birinci testte e, e, sınıfta kaldığını söyleyebiliriz. İkincisi, alınan önlemin şartların gerektirdiği nitelikte olup olmadığı. Yani aslında bir temel ilke orada hala duruyor. O da ölçülülük. Ölçülülüğü de elverişlilik, zorunluluk ve orantılılıkla birlikte, yani bu üç unsuruyla birlikte anlıyoruz. Alakası var mı aldığın önlemle ulaşmak istediğin sonuç arasında? Şimdi yirmi bin öğretmenin daha atılacağı söyleniyor. elli bine yakın öğretmenin meclisin bombalanmasıyla alakalandırılarak görevden atılmasını bu anlamda bir illiyet bağıyla bağlamanız, eğer konu AİHM'in önüne bir şekilde gidecekse, hemen hemen imkansız. Yani zaten e, elinizde bir belge olmayacak bununla ilgili ama o kişilerle ilgili bulacağınız diğer hususlar. Efendim kopya çekmiş, kamu hizmetine girmiş. Onun yaptırımı bambaşka bir şey. Yani onu uygularsınız, onu kanıtlarsınız. Ya da ne bileyim e, çıkar mı elde etmiş? Onun da ne suç tanımı olduğu bellidir. Ama sizin ilan ettiğiniz olağanüstü halle burada uyguladığınız yaptırım arasında bir illiyet bağının olması e, gerekir. Üçüncü husus ise e, on beşinci maddenin, yani sözleşmenin on beşinci maddesinin ikinci fıkrasında e, sayılan askıya alınamayan haklar bu önlemlerden etkilenmiş mi? İşte işkence yasağını hep söylüyoruz ama orada suç e, ve cezasız kanun, e, kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesi de var. Askıya alınamayacaklardan biri sözleşmenin yedinci maddesinde düzenlenen husus. Eğer burada bahsettiğimiz düzenlemeyi bir ceza hukuku hükmü olarak görürseniz, Suç ve cezayı geriye yürütmüş olacağınız için bu on beşinci maddede sadece o yüzden illiyet bağı ve ölçülülük değil ama yasak düzenleme alanına düştüğü için de düzenlenemeyen bir husus haline e, gelecektir. Peki bunu, yani bu kadar açık sözleşmeye aykırılığı Türkiye'deki yargı yerlerini saptama ihtimali var mı? İki ihtimalden bahsediliyor biliyorsunuz. Ee, ben burada e, kendi fikrimi tamamen pürüpak şekilde söyleyeceğim ama herkes iyi kötü duydu sanıyorum. Yani herkese Danıştay'a başvurun. AİHM'in siyaseten bambaşka bir karar alma riski her zaman vardır diyorum. Ama eğer salt hukuksal değerlendirme olarak sorarsanız bence iç hukuk yollarının tüketilmesinin bir gereği yoktur. Nedenini şimdi söyleyeceğim. Ama e, bu dediğim gibi e, siyaseten o riski almak istemiyorum. E, yarın öbür gün biri siyasen öyle demiştim, bak biz Danıştay'a başvurmadık demesin diye. Şimdi idari yargı neden olmaz e, sorusunu çok hızlıca söylemek gerekirse e, idari yargı bu K H K'yı iptal edemez. Tabii ki e, hani idare hukukçuları e, bunu haklı olarak ileri sürüyorlar. İdare hukuku açısından e, fonksiyonel anlamda e, K H K o ilk kural, yani e, irtibat, e, üyelik ve mensubiyet nedeniyle atılma kural, her biri tek tek uygulama. Ama nihayetinde bu olağanüstü hal kanunu kararnamesiyle düzenlenmesinin amacı da çok açık, yargı yoluna gidilmesin. E, ve e, biliyorsunuz A İ H M'e gittiğinizde e, kumar oynamak üzere gittim mi gitmedim mi değil. E, gerçekten e, etkili bir hukuk yolu var mı yok mu ona bakıyoruz. Çok sözü edilen Danıştay'ın yakın bir de kararı var biliyorsunuz. Belki e, bir vesileyle e, bahsedilmiş olabilir. Danıştay beşinci Dairesi Nisan ayında verdiği bir kararda olağan bir e, dönemde çıkarılmış kanun hükmünde kararname ile ilgili diyor ki, davacı altı yüz altmış iki sayılı kanun hükmünde kararnamenin doksanıncı maddesi uyarınca şube müdürü görevinden alınmış sayılmış, K H K'da atama yapma konusunda idareye herhangi bir değerlendirme yapma ya da başka yönde işlem tesis etme olanağı tanınmamıştır. Bu nedenle kanun niteliğini taşıyan hukuki bir düzenleme ile görevinden alınmış sayılan davacı hakkında davalı idarece kurulmuş idari davaya konu olabilecek bir işlemin varlığından söz edilmesine olanak bulunmamaktadır. Bakın bu bir olağan dönem kanun hükmünde kararnamesi. Artı burada olduğu gibi tek tek isimleri saymıyor. Diyor ki sadece şube e, müdürleri görevlerinden alınmıştır diyor. E, Danıştay da diyor ki o kural bizzat K H K tarafından korulduğu, konulduğu için o kural orada olduğu sürece bireysel işlemi iptal etmek mümkün değildir. Bu koşullar altında olağan dönemde çıkan bir kanun hükmünde kararnamenin bile kendi yargı yetkisi e, içerisinde olmadığını, zaten hani anayasada K H K'ların Anayasa Mahkemesi tarafından e, denetleneceğini biliyoruz ama hani Danıştay'ın bu kararda teyit ettiğine göre e, aslında idari yargının buna bakma ihtimali e, bence yoktur. Bireysel başvuru meselesine gelince Bireysel başvuru, şimdi iptal yoluyla C H P'nin gitmesi etkili bir hukuk yolu değildir başvurucular açısından. İyi bir sonuç alınsa bile sonunda. Yapması lazım, hepsini götürmesi lazım. Diğer konuşmacılarla tamamen aynı fikirdeyim. Ama bu etkili bir hukuk yolu değildir. Çünkü benim işleteceğim bir etkili hukuk yolu olması lazım. Benim işletebileceğim etkili hukuk yolu da bireysel başvuru yolu. Peki bireysel başvuruda Anayasa Mahkemesi e, bu e, başvuruyu değerlendirebilir mi? Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin çeşitli içtihatlarında şunu söylediğini görüyoruz. Doğrudan yasama işlemi niteliğindeki işlemler aleyhine yapılan başvurular kabul edilemez diyor. Ben mağdurlarından biriyim. Ben bulundum öyle bir başvuruda. Üstüne üstlük de bütün hukuki gerekçelerini koyarak neden bunun doğru olmadığını. Buna rağmen Anayasa Mahkemesi benim başvurumu reddetti. Kişisel verilerimin toplanmasına e, neden olan e, bir yasayı e, bu yasanın varlığıyla e, idari bir işlem gerekmeksizin bu kişisel veriler kısıtlandığı için Anayasa Mahkemesi'ne götürdüm. Anayasa Mahkemesi de dedi ki hayır, bu e, actio popularis olur. Yani bunların tamamını actio popularis, yani halk davası e, muamelesi e, yapıyor. Şimdi burada şöyle bir şeyle de karşı karşıyayız. Zaten iptal yoluyla götüremediğiniz e, bir kanun hükmünde kararnameyi bireysel başvuruda Anayasa Mahkemesi anayasaya aykırı bulacak. Ardından da bu başvuruyu e, haklı bulup size göreve iade edecek. Hemen hemen hiç şansınız yok. Çünkü Anayasa Mahkemesi beş yıllık uygulamasında, yani dört yıl bitiyor, beşinci yıla girdik.